Evet arkadaşlar, geldik şimdi açılar konumuza. Ne yapacağız? Açı nedir? Dik açı nedir? Geniş açı nedir? Dar açı nedir? Hep beraber göreceğiz. Örneklerimizi çözeceğiz. Hazırsan ekranıma odaklan. Bak. Aynı noktadan çıkan iki ışının oluşturduğu geometrik şekle biz açı adını veriyoruz. Yani iki tane ışın olacak ve aynı noktadan çıkması gerekiyor. O zaman iki tane ışın olduğu için arkadaşlar bir açının iki tane kolu, bir tane de köşesi vardır diyebilirim. Ve biz açıları ölçme birimi olarak dereceyi kullanıyoruz. Mesela yirmi derece, otuz derece, on iki derece şeklinde sayının üst tarafına bir yuvarlak sembolü kullanabiliyorum. Peki ben bu açıları nasıl adlandırabiliyorum? İki tane yöntemim var. Ya tam köşeden bahsedeceğim. Mesela biz buna B açısı diyebiliriz. Veya yine köşe ortada olacak şekilde A, B, C açısı ya da C, B, A açısı diyebilirim. Bak burada kitabını hemen açıyorsun ve bu söylediğimi yazıyorsun. Köşe ortada olacak. Anlaştık? Yani gelip de bana B A C açısı deme böyle bir yerde. Hemen geldim açı çeşitlerimize. Birincisi dik açı. Yani doksan derecelik açılara dik açı adını veriyoruz. Ve dik açının da şöyle kendine has özel bir sembolü var arkadaşlar. Soruda sen bu sembolü gördüğün zaman demek ki orası doksan derecedir diye hemen yazıp geçiyorsun. Geldim dar açıya. Dar açı doksandan küçük, sıfırdan büyük olan açılara dar açı adını veriyoruz. O zaman örneğime bakacak olursam en büyük dar açı doğal sayı olarak seksen dokuz derece, en küçük doğal sayı olan dar açımız ise bir derece olarak adlandırdım. Geldim geniş açıya. Geniş açı doksan dereceden daha büyük, yüz seksenden daha küçük olan açılara geniş açı adını vereceğiz. O zaman örneğimize bakacak olursam en küçük geniş açı doksan dereceden büyük olacağı için doksan bir derece. En büyük ise yüz yetmiş dokuz derece olarak bulundu arkadaşlar. Geldim diğer örneğim. Yukarıdaki şekilde bulunan dar, dik, geniş açıları gösterelim. Bak. Burası dik açı. Geldim. Bak burası doksandan büyük olduğu için geniş açı. Bak burası doksandan daha küçük olduğu için dar açı. Sembolle gösterecek olursam mesela B açımız geniş açı.
C açımız dar açı ve D açımız dik açı olarak adlandırabilirim. Geldik testimize. Aşağıda kareli zeminde verilen açılardan hangisi geniş açıdır? Bak bu doksandan daha küçük. Bu dar. Bak bu tam böyle ortadan ortadan geldiği için doksan derece, yani dik. doksandan daha küçük, yani dar. Bak şöyle olsaydı doksan olacaktı ama şundan dolayı doksandan daha büyük. O yüzden geniş açı cevabım Ceyhan olarak bulundu arkadaşlar. Geldim ikinci soruya. İzometrik kağıt üzerine çizilmiş şekil için kaç tanesi doğrudur diye sormuşuz. Başlıyorum. Açımızı A B C şeklinde sembolle gösterebilirim. Bak köşe noktamız ortada mı? Evet. O zaman olur. Dik açıdan küçüktür diyor. Hayır. Çünkü benim dik açım doksan dereceydi değil mi? doksandan daha büyük bir açı var. O yüzden bunu sildim. A B C'nin açı ölçüsü yüz yirmi yedi derecedir diyor. Doğru. Geniş açıdır. Doğru. Çünkü doksandan daha büyük. Yani bir, iki, üç tane doğrumuz varmış arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya. Şöyle aldım. Demişim ki aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sırayla gidiyorum. E, A, D neresi? E'den başla. A'ya gel. Sonra D'ye git. E'den A'ya geldim. Oradan da D'ye gittim. Ve bu açı doksan derecedir. Doğru. B, A, F. B'den geldim. A'ya. Oradan da F'ye gitmemi istiyor arkadaşlar. Evet, burası dar açıdır. Doğru. B, A, C. B, A, C'ye bakıyorum. B, A, C. Bak burası doksandan daha büyük. Geniş açı. Yanlış. F, A, C'ye bakıyorum. F, A, C. Evet, burası doksandan büyük. Geniş açıdır. Doğru. O zaman cevabımız Ceyhan olarak bulundu gençler. Geldim son soruma. Yukarıdaki kareli zemin üzerine verilen açı hangisi olabilir? Bak burası dar açı değil mi? Tamam. O zaman ne olacak? doksandan küçük olacak. Bu olamaz. E bakıyorum. Şimdi otuz olsa çok daha küçük bir açı olurdu.
Değil mi? Bak şöyle olsaydı on beş, yavaş yavaş büyüdü, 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 büyüdü ve doksan dereceye geldi. O zaman doksandan küçük ama çok da fazla küçük değilmiş. Olabilir dediği için şıklar içinde en mantıklısı Bolu olarak bulundu arkadaşlar. Evet, açılarımızı dik, dar, geniş olarak gruplara ayırdık. Sembollerle gösterdik. Bir sonraki derste tekrar görüşürüz arkadaşlar.